Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Oyunu açar açmaz böyle bir ekranda görünce hemen kayda gireyim dedim. Mega kumbaramızı açmaya başlayalım bence hızlı bir şekilde. Bir bakalım hani kaç tane verecek ya da içinden ne çıkacak bilmiyorum. Şimdi kumbarayı aç diyor. Tıklıyorum direkt. bir, iki. Hayatımda ilk defa açıyorum vardı. üç, dört. Aha vallahi bir şeyler geliyor gibi. Bu mu yani? Altın, savaşçı güç puanı. O on iki tane star üyesi vermiş. Bakalım kaç tane efsanevi çıkacak görelim. Şimdi Süper Ender çıktı ilkinden. Tamam, tıklayalım. Ya bu video kısa bir video olacak bu arada, haberiniz olsun. Çok uzun olmayacak. Gizemli film geliyor olabilir bu arada. Bir tane tıkladım. Ah, efsane gelmedi maalesef. Ve abi bu hesap var ya, fenasal şanslı. Piper'ımız hayırlı olsun. Yorumlara yazarsanız sevinirim, hayırlı olsunlarınızı bekliyorum yorumlarda. Piper'ımız geldi, güzel. Destansı gizemli gelir mi? Yanmadı. Tıklayalım, ne gelecek? Burada boş gelir zaten ama güç puanı da lazım. Karakter yükseltmeleri yapıyoruz. Bundan Süper Ender. Bu fıs çıktı. Bundan pek bir şey gelmedi. Şimdi burayı hızlı geçtim. Yani kaldı beş hediyemiz. Tıkladım Ender, Ender, Ender. Ender yine bir şey çıkmadı. dört tane hediyemiz kaldı. Ender, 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 Ender. elli altın. Hiç yoktan iyidir başkan. Şimdi Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender'den devam ediyoruz. Yani Piper çıktı, o bana yeter bu arada, onu söyleyeyim. Şu an fazla bir beklentim yok. Zaten iki tane kaldı. Bence bir destansı gelir. O da gelmedi. Şimdi ne diyor? Bir dakika, şu X'in üstteki bonus. Katkı sırası iki. Yani şimdi iki tane bize sıra isim verecek ekstradan. Bu müthiş bir haber. Şimdi Süper Ender. O zaman destansı harbiden gelebilir bu arada. Hissettiysem gelir bu arada, ben size söyleyeyim. Fıs gelmedi. Ve bitmesi lazım artık. Güzel ödüller geldi ya. Yani toplam dokuz yüz iki altın, dört yüz on üç güç puanı. Yani bir karakteri üç dört seviye yükseltiriz benim tahminimce bu çıkan şeylerle. E zaten asıl olay Piper'ın açılması, o da çıktı. Onunla kredi hiç yoktan iyidir abi. Günlük ödülümüzü alalım. üç elmas. Bu arada ne şeytanla ilgili bir şey gelmiş. Buna bir bakarız sonraki videolarda. <clears throat> Ne diyorsunuz arkadaşlar, bir sonraki videoda yapalım mı? Gökten inen şeytanlar diyor. Burada oyna diyor. Allah, tıklamasaydım keşke, beni sanırım maça sokacak bu ya. Yani yanlış bir şeyi tıklamadım inşallah. Neyse artık yapacak bir şey yok. Siz bana söylersiniz arkadaşlar ne yapmam gerektiğini yorumlarda. Ben ilk defa görüyorum şu an bunu, etkinliği. Beni bilgilendirin ya da çekelim mi söyleyin onu, bir sonraki videoda ne yapalım. Evet arkadaşlar, biraz kısa video oldu ama olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Gelişmeye devam ediyoruz. Abone olan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Ekrana çıkan videoları da izleyebilirsiniz. Sonraki videoda hoşça kalın. Bay bay.